Vallahi gidecek, silkeleyecek bizi bu sefer. Oğlum sen şu herifi bul bari de gelecekse gelsin. Vallahi gidecek bak, bakışı bakış değil bunun.
Giderse gitsin be.
Bırak be!
Ne hayrı var da gidecek diye dövünüyorsun. Dayanımı özleyeceğim, kumarını mı içkisini mi?
En iyisi ben yarın bir hoca anaya gideyim de şu topçu herifin ne zaman geleceğini bir öğreneyim.
Biz burada açız. Kadın elindekini avucundakini hocaya yediriyor ya. Süleyman Şah 1077, 1093 Anadolu Selçuklu Devleti'ni kurdu. Birinci Kılıç Arslan 1092, 1107, Birinci Haç Seferi'nde yenildi.